Herkese selamlar. Ee, Ayşegül Hanım, gelin birlikte açılışımızı yapalım. Ee, cheers. Ee, Atina'ya gidiyoruz. Coldplay konserine. Saat şu an dört ve uçağımıza yetişmeye çalışıyoruz. Ee, Atina'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Balkon sıcak.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Günaydınlar, günaydınlar.
Ece Naz Hanım, eviniz çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ee, işsizim.
İşsizsiniz. Bu...
Yarışmamıza nereden katılıyordunuz acaba?
<laughs>
Onu da dile getirebilir miyiz?
Bu seyahatten sonra işsiz kalacağım.
Merhabalar, merhabalar.
O zaman ben iniyorum zaten asansör sınırlı bir şey.
Sizi özledik.
Evet, ben de çok özledim sizi.
Evet, ben de kendimi bir göreyim. Şah mı?
Sen de geldin mi aşağıya?
Biraz uzandım.
Asansöre iki kişi binelim o zaman.
Maymun gibi olmuşum ama olsun.
Üç kişi
İyi miyiz?
Konser günü başlasın diyebilir miyiz?
Evet, konser günü başlasın.
Evet.
Ee, biz bugün Coldplay konserine gidiyoruz efendim.
Aynen, çok heyecanlı.
Evet, evet, evet. Selinler dün gelmişti.
Evet.
Bir gün önce geldiler, gezdiler.
Dün bayağı gezdik buraları.
Evet. Bugün aynen öyle.
Bugün de hep beraberiz.
Coldplay konserine gideceğiz. Bayağı büyük bir evimiz var. üç dört odalı. Ee, lavabolar, tuvaletler, çocuklar. Çocuklar da burada.
Baran sen gel, ben de in o zaman artık.
Tam iniyorum.
Gözün nerede? Orada. Numaralı.
Evet, kahvaltı diye Girosçu'ya geldik. Ka- Kaan kahvaltı kahvaltı için bira biraz iddialı.
Kahvaltı mı? Dördüncü öğünümüz bizim. Dördüncü öğün ya. E, havalimanında ye, uçakta ye, evde ye.
Cem Cem soğanlı muanlı lüpletiyor.
Ee, bir tanesi hep soğanlı.
Hepsi soğan değil mi?
Öyle mi? Bende yok.
Tavukta mı yok?
Sen ne istedin?
Ben vallahi güzel. Ben domatessiz istemiştim.
Ee, görüyorsunuz bu şiş.
Soğansız gelmiş.
O çok kötü. Keşke bana sorsaydın. Ben daha önce yedim burada.
Yo, daha önce şişçi de... Ha, şiş, burada mı kötü?
Burada şiş, şişi yedim. Bunun tavuğu güzel.
Her yerde kötü şiş.
Abi şuraya otursam beni kaldırırlar mı ya?
Olmayan bir şey mi? Niye şiştirdin?
Yok. Beğendin mi Ayşegül'cüm?
Beğendim.
Burası bence Atina'nın en iyi girosunu yapan yer ve en ucuz. Ben bütün vloglarımda buradan bahsettim. O yüzden burayı daha fazla övmek istemiyorum. Ama herkes beğendi anladığım kadarıyla.
Beğendim de çok zor yeniliyor.
Afiyet olsun canım. Sağ ol. İnanılmaz sıcak bir güne denk gelmişiz arkadaşlar.
Gömseydin iki tane gömseydin yemezdin işte.
Ee, Giros'tan sonra bir frappe içelim dedik. Ee, benim daha önce gelmiş olduğum bir e, kafe var. Müzenin içerisinde, buraya adını bırakıyorum. Burası gayet güzel ve klimalı. Oraya geldik. Ee, şurada hemen kahvemiz.
Lüpletiyoruz. Ekip. Ekibi şöyle bir göstereyim tam kadro buradayken.
Say hi.
Hoş geldin Şerifeciğim. Şerife İtalya'dan e, dün akşam karar verip geldi.
Son dakika transferimiz.
Son dakika e, biletiyle aramıza katıldı. Hoş geldin. Cem, sıfatsızım, sen ne yapıyorsun?
Hı. Yorgunum ya.
O yorgun. Batucuğum sen ne yapıyorsun?
Keyfimiz yerinde.
Çok güzel, çok güzel.
Bekliyoruz konseri.
Hanımlarla akşam tekrar görüşeceğiz zaten. Konuşacağız. Onlara mikrofonu uzatacağız. Onlar Coldplay'den bize ee, şarkılar söyleyecekler.
En beğendikleri şarkıları söyleyecekler.
<laughs> Aynen. Aynen. Ayşegül'ü şu an es geçiyorum. Ayşegül iptal durumda. Geceden beri benimle ve ee, bayılma evresinde. Şimdi gidip uyuyacağız birazcık. <laughs> Par <laughs> Paradise.
Para.
<laughs> Are you ready guys?
Yes!
Evet, Coldplay ekibi hazır ve nazır bir şekilde ee, çıkış yapıyoruz.
Evet. Çıkış yapıyoruz.
Evet, ilk duyguları alalım.
Bir senedir bekliyoruz herhalde.
Ee, evet, aynen öyle yani geçen sene Temmuz'da
Bilet bulması zor oldu sanırım.
Bayağı zor oldu ama başardık. Sağ olsun Kaan ve Lara.
Evet.
Lara'ya da buradan sevgiler.
Gelemedi kendisi ama.
Gelemedi ama bir sonrakine diyelim.
Aynen. Dostlarım sağ olsun. Ben bilet almamış olsam da bana bilet yarattılar ve e, gidiyorum şu anda Coldplay konserine. Ben normalde e, gitmeyeceğim gibi düşünüyordum ama son dakika bana bilet yarattılar. E, şimdi bir hemen bir şeyler atıştıracağız. Oradan da e, stadyuma geçiyoruz. Olympiakos'ta mıydı? Neredeydi şey?
Olimpiyat stadı.
Olimpiyat stadı. Cem Bey, nasılız?
Bak.
Açsın gibi.
Yok, aç değilim de. Enerjim niye düşük lan benim? Hadi gidelim.
Ee, han- hanımlar düğüne gider gibi hazırlandı.
Hadi.
Şerifeciğim, ee, en son en son seni İtalyancanla bırakmıştık bu kanalı, biliyorsun.
Çok spontane gelişen. Aa evet. Sì, ma
<laughs> Molto bene, let's go. <laughs> Haydi arkadaşlar. İnanılmaz dolu bir e, metro istasyonu. Şu an şapır şapır terliyorum efendim. E, Coldplay'e inanılmaz bir akın var. E, herkes metro ile gidiyor. Taksi ve Uber almıyorlarmış bölgeye. O yüzden herkes metro ile gidiyor şu anda. İnanılmaz bir kalabalık var. Her tarafta Coldplay tişörtleri satılmaya başlamış. Maşallah, maşallah, maşallah. Biletlerimizi yollayın.
Yollayacağım şimdi.
Ortalık karışık. Ver bakayım bir su içeyim ya. Aç yavrum şunun ağzını.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Evet, gerçekten ihtişamlı bir yer yapmışlar. Şimdi grup selfie'si yapıyoruz. Coldplay özel ee, selfie'mizi gerçekleştirelim. Buyurun. Ayşegül'ü mü çekiyoruz? Evet. İçeride bira ve su ıvır zıvır alabiliyorsunuz ama buradan token almanız gerekiyormuş. O yüzden ilk önce buradan jeton gibi bir şey alıp sonrasında gidip bira alıyorsunuz. Nasılsınız çocuklar?
Gayet iyi.
E-sim de yaptık. Aynen. Yalnız bir
Hemen bir eSIM bilgilendirmesi de yapın. İhtiyacı olanlar faydalansın.
e, bir aylık mobi
Hemen şu uygulamayı indiriyorsunuz. Nerede abi? Ha şu. Bunu indirmeyin, bunu indirin.
mob aynen şu daha ucuz.
Onu yaptık. Ee, bir aylık, bir hafta sonra da Avrupa seyahatimiz olduğu için otuz günlük bir paket aldık.
Evet, insanlar artık bıktı bizden.
Ne kadara geldi?
<laughs>
on iki dolar.
Hı hı.
Bence gayet kafi bir durum.
on iki dolara bir ay.
Bir ay. on gigabayt internet. Evet, sırada asla ilerlemiyor.
Three, two, one.
Ayşegül, hemen yorumunu alalım.
Hayatımda yani bütün yaptığım her şeyi düşünüyorum. Bunun kadar anlamlı bir şey yok sanırım.
Kesinlikle efsaneydi.
Ben bu zamana kadar yaşamıyormuşum.
<laughs> Efsaneydi.
<laughs> Nokta.
Bu gece unutulmayacak yani. Ben böyle bir şey yaşamadım ya. Çok güzeldi.
Hayatımda verdiğim en iyi üç bin T L'ydi.
Evet, kesinlikle. Ne diyorsun?
İnanılmaz iyiydi. Bu seviyede gördüğüm tek sanatçı Hande Yener.
Tabii ki. Tabii ki. Bir de Ebru Gündeş. Kaan?
İnanılmaz iyiydi. Yani bütün beklentilerimi de aştı.
Çok çok iyiydi. Bravo, helal olsun.
Bir de hepimiz ayrı yerlerde oturduk. Bilet zor bulabildiğimiz için. Rastgele. Ee, bütün biletler bu arada yedi dakikada mı satılmıştı Ayşegül?
Bilmiyorum. Ben şu an Wow.
Şu an orada değiliz. Ama çok efsaneydi, muhteşemdi.
Arkadaşlar Instagram hesabımı aşağı koyuyoruz. Storylerimi izleyin. <laughs> Olay.
Ben daha paylaşmadım, paylaşacağım. Yorumlarını alayım.
Yani kelimelerim kifayetsiz gerçekten. Mükemmel bir deneyimdi.
Vallahi muhteşemdi ya.
Bunun üstüne ne çıkar bilmiyorum.
Hiçbir fikrim yok.
Yani olan herkesin sesim de gitti.
Hiçbir fikrim yok. Ece Naz, yorumun?
Hayatımda izlediğim en güzel şovdu.
Kesinlikle.
Konser değil.
Kesinlikle.
Adam Şov yapmış ya.
Bir deneyim gerçekten.
Şovun nirvanasıydı.
Şerife, senden de alalım yorumları.
iki bin yirmi dördün en güzel ikisiydi buraya gelmem.
Bak, kesinlikle.
Konser, kesinlikle. Çok güzel bir iki.
Kesinlikle. Bayıldım. Vallahi bayıldım. Yani bir daha yakalarsak bu <laughs> Coldplay'in konser biletini alalım.
Gerçekten bir daha gelinir yani Coldplay.
Yapmayacakmış ki.
Belli olmaz. Belli olmaz o işler.
O arada yeni şarkı da öğrendik.
Aynen.
Eylül ayında çıkacak.
Dostum sen ne diyorsun?
Anlatılmaz yaşanır. Yani biz ne anlatsak anlaşılmaz ama müthişti.
Şahaneydi.
Herkesin yaşaması gereken bir şey ama çok zor. Herkesi bu sahneye bekliyoruz.
Evet. yedi dakikada bitti bütün biletleri buranın. yedi dakikada yani yakalayabilene helal olsun.
Ben biletsiz ama buraya gelirim. Hani biletsiz gelip bilet bulmaya çalışırım ama
Kapıda çok ben denk gelmedim ama satmaya çalışan.
biz bir kere denk geldik.
Bir tane vardı. Evet, Türktü. <laughs> Muhteşemdi. Gelip bayılanlardanız vallahi, muhteşem bir konser sonrası. Sabah on iki ve anca uyanmışız. Harikaydı. Eğer fırsat bulursanız mutlaka bilet alın ve tadını çıkarın diyorum. Kendinize iyi bakın.